Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda BobCAM V33'te adaptif havuz boşaltma nasıl yapabiliriz onu göreceğiz. Sol taraftan makine ayarıma giriyorum. Makine ayarımdan 2 eksen frezeyi seçiyorum. Buradan geometri seçiniz dedi. Geometrimi seçiyorum. Katı gövdemi kapatıyorum. Daha önce çizdiğim bir çizimim vardı. Bunu seçiyorum bu şekilde. Tekrardan katı gövdemi getiriyorum. Sol alt taraftan parça üstüne tıkla diyor. Yani takımım nereden başlasın kesmeye diye soruyor. Ben takımım buradan başlasın dedim. Alt nokta seç diyor. Takımım nereye kadar kessin diyor. Alt noktamı da burayı seçtim. Gördüğünüz gibi arasındaki mesafe arasındaki derinlik mesafesi 11.43. Ben tamam dedim buradan. Sonraki dedim. Hızlı yaklaşma mesafemi soruyor. 3 mm diyorum. Parça üstü mesafemi soruyor. 1 mm diyorum. Sonraki dedim. Buradan havuz boşaltmamı seçiyorum. Profil finish'imi siliyorum. Sonraki dedim. Buradan bana çap soruyor. Takım çapı kaç olsun? 6 dedim. Uç radyüsü var ise takımın onu yazabilirim. Sağ alt tarafta devir ve ilerlememi verebilirim. Takım numarasından da magazin numaramı verebilirim. Havuz boşaltmaya geliyorum. Böyle bu şekilde. Adaptif kaba işlemeyi seçiyorum. Gördüğünüz gibi. Alt taraftan tek yönlü veya çift yönlü şeklinde seçim yapabilirsiniz. Sağ tarafta yanal paso var. Yanal pasomu da %50 verdim. Takımım 6 olduğu için %50'si ne yapar? 3 mm. 3 mm, 3 mm yana kayacaktır. Sonraki dedim. Duvarda kalacak pasoyu soruyor bana. 0 dedim. Tabanda kalacak paso 0 dedim. Bağlantı yaklaşma mesafemi soruyor. Takımım kestikten sonra havaya ne kadar kalksın diye soruyor. Ben buraya 2 mm dedim. Alt taraftan çoklu adımı seçiyorum. 1 mm kesme derinliği verdim bu şekilde. Girişleri ayarladım. Makine sırasını ayarladım. Bağlantıları ayarladım. Gelişmiş ilerlemeleri ayarladım. Tekrardan takımımı finish dedim. Havuz boşaltmama geldim. Sağ tuş yaptım. Takım yolumu hesaplattım bu şekilde.
Gördüğünüz gibi takım yolumu hesaplattım. Yaklaşıyorum takım yoluma. BobCAM V33'te adaptif havuz boşaltma bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.